Evet, herkesi görüyor. Beni de görüyor mu? Merhaba.
Sen ne yapacağız? Sen daha çok.
Evet, şu anda herkesi rahatlıkla görebiliyor kameramız. Ee, birinci sesi öndeki 8 kişi, ikinci sesi arkadaki 8 kişi verecek. Sorumuz geliyor. Evet. Güzel. Ön taraf verdim. Nasıl hissediyorsun?
Bilmiyorum. Yani <laughs> tedirginim.
Tedirgin misin? Gerçekten korku var mı?
Evet. Var çünkü iyi olacağını düşünüyorum ama olmayabilir.
Evet. Yani senden e, herkesin beklentisi yüksek.
<laughs> Ondan korkuyorum zaten.
Evet, bu da bir tehlike yani. Herkes senden çok şey başaracağını e, ümit ediyor ve bekliyor. Dolayısıyla bu ağır bir yük. Bazen insan altında ezilebiliyor. E, içeride biraz önceki heyecan durumu nasıldı?
Gitar çalıp şarkı söylüyorum.
Peki. Orta seviyede. Şu anda daha mı yüksek, daha mı alçak?
Hmm, Bilmiyorum.
Tamam. Peki.
Biraz daha anlayabiliriz.
Tamam. Çift sesle başlayalım.
Hı hı.
Bir neler hissettiğini şimdi anlat. Nerede e, adrenalin patlaması yaşadın? Nerede kafan dağıldı ve niye dağıldı?
Bilmiyorum. Yani
Şimdi ben bir yer söyleyeyim sana mesela e, bir hata dediğin yerde hata yapmamıştın aslında.
beklediğim şey oldu sadece. Bu iyi bir şey bence. Öyle mi?
Evet. Dolayısıyla bir sonraki soruda kafanı toparlayamadın. Yani dört seslerde de e, her şey güzeldi. Tabii ondan sonra üç sesten ikincisini kaçırdık böylece değil mi? Ya da dört sesten mi?
Sonuncusunu kaçırdık üç sesin.
He. Evet.
Üçüncüyü yanlış hissettim ama doğruydu.
Yani o evet.
Ondan sonrakini yanlış verdim.
Oysa doğruydu yani. Küçücük şeyler affedilebilir. Sonrasında e, ritimde de bence yine devamı gelebilirdi. Ama sen hala oradaydın yani. O niye yanlış yaptığımı e, bırakamadım bir türlü diye düşünüyorum. Nefes al rahatlayabilirsin. Geçmiş olsun.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Merhaba Ulaş.
Merhaba.
Nasıl hissediyorsun önce ona baş. Heyecan var mı?
Biraz.
Biraz var. Peki şu anda kendinden beklentin ne? Yani ne yapacağını düşünüyorsun? Önce oradan başlayalım.
Yani bir sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum inşallah. E, şeyler hariç. Ezgiler hariç. Ezgiler yaşarsam herhalde.
Ezgilerden korkuyorum diyorsun. Peki. Yani tahmini %80'ini başarabileceğin kanaatindeyiz.
Yani bir şey demeyeyim de inşallah diyelim. Yani.
Tamam peki. O zaman çift sesle başlıyorum. Nasıl hissediyorsun?
Allah tuhaf.
Tuhaf hissediyorsun. Sen ne kadar yapmış olabilirsin tahmini yüzde?
Yani seslerden hiç emin değilim ama ezgi yönetiminde birazcık kötü gibi.
Beklediğinden altında mı oldu?
Beklediğimin altında oldu. Yani ses 2 3 4 sesi anlamadım ne yaptığımı hiç.
Doğrudur. Ee, peki heyecan soruları cevaplarken heyecanlandığın bir an oldu mu özellikle? Şurada daha çok heyecanlandım yoksa hep yüksek miydi?
İşte ezgi ve ritimde ne yapacağım heyecanı oldu biraz.
Anladım. Peki tamam teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Başladım.
Hı hı.
Evet. Neden?
Gerginsin.
Gerginim hocam.
Gerçekten içerisi biraz geliyor insan ister istemez.
Evet burası
Yani ne kadar insan kendini e, sınav nasıl olsa şarkı türkü söyleyelim dese de bir, bir sınav şeyi var.
tabii öyle değil. Geçen sene şeye katıldım mesela yazın başında o ses elemelerine.
Evet.
Orada böyle aynı gergindi. Ses yok. Hiçbir ses seda yok.
Kötü bir his evet.
Çok kötü bir his. Bakalım.
İnşallah e, seni ele geçirmesine izin vermeyeceğiz.
Evet ne kadar da istesek de <laughs> dedim heyecanlanmam ama şurada.
Oluyor evet evet ona engel olamıyoruz.
Evet.
Benim tavsiyem olabildiğince nefes almaya ve e, tamam.
<laughs> Şu an nefesimi kontrol edemiyorum.
Peki. İki sesle başlıyoruz. Birinci.
Bu kadar mıydı hocam?
Evet.
Çıkabilir miyim?
Şu an nasıl hissediyorsundur çıkmadan onlarca?
Çok iyi.
Rahatladın.
Evet.
Sence ne kadar e, hata yapmış olabilirsin?
Bence yüzde altmış, yetmiş.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Peki soruları sorarken e, şeyi yani doğru mu acaba böyle bir şeye sokamadın henüz kendini galiba.
Soktum. Da işte fırsat kalmadı. Diğerine hemen geçtiğimiz için.
Tamam.
Dedim acaba doğru mu değil mi yaptım mı yapamadım mı? Onun da paniği var.
Tamam peki. Ezgilerin e, güzel, daha da güzel olabilirdi. Şimdi ben sana cevaplar atacağım. Görüşmek üzere Emre. Teşekkür ediyorum. Arda şu andaki e, motivasyon durumun nasıl? Neler hissediyorsun?
Yani şu an rahatım yani heyecan fazla yok.
Çok güzel. İçeride biraz önce e, heyecan var mıydı? Ya da biraz anladım.
İçeride içeride biraz vardı evet.
Şu anda daha rahat hissettiğini söylüyorsun ve başaracağını düşünüyorsun.
Evet. İnşallah.
İnşallah. Hadi bakalım. O zaman
Arda'nın soy ismini de öğrenebilir miyim?
Ergan.
Arda Ergan. Çift sesle başlıyoruz Arda. Şimdi sınavımız bitti. Rahatlayabilirsin. Şu an neler hissediyorsun? Nerelerde e, zorlandın sence?
E, dört ses ve üç ses de zorlandım.
Evet.
Bir de e, Ezgi'de biraz zorlandım sonlarda.
Ha. Şu an nasıl hissediyorsun?
İyiyim ya.
Sence kazanabilir misin? Bu performansta neler olabilir? Yani sonuç sence şu anda yüzde kaçını doğru yapmış olabilirsin?
Kazan e, yarıya geçmişimdir.
Bir araya geçmişim. Tamam. Teşekkür ediyorum Arda. Bu kadar. Görüşmek üzere. Adını soyadını söyle bize.
Mert Tezcan.
Mert şu anda nasıl hissediyorsun heyecan durumu? Çok bu tarafa geldin. Şu ilk beyaz pano var ya onun önündedir. Hah.
Şöyle mi?
Evet.
Yani orta seviyede.
Orta seviyede. Ne kadar yapabileceğini düşünüyorsun? Soruları ne kadar yapabilirsin sence? Bilmiyorum diyorsun.
Bilmiyorum.
Peki tamam. Peki. Sınavımız bitti. Şimdi neler hissediyorsun?
Aynı hiç değişiklik yok.
Aynen hiçbir değişiklik yok. Peki sınav anında neler hissettin? Böyle hiç e, adrenalin yüksekliği yaşamadın değil mi?
Yok ama sesleri verirken bayağı bir zorluk yaşadım. Heyecan yaptım yani.
Heyecan yaptın.
İnceden kalına verdim yani.
Engel olamadın kendine. Olsun problem yok. Bu bir deneyim. Ee, inşallah güzel şeyler kazandıracak sana. Teşekkür ediyorum. Senden sonra kim var bilmiyorum. Grupta yazıyor. Söylersin gelsin.
Tamam hocam.
Peki.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bilgenur önce nasılsın iyi misin?
İyiyim.
Heyecanın nasıl? Şu anda orta seviyede.
Yani evet. Ama sanki çok odaklanamıyorum şu an.
Neden?
Sanki burada değilmişim gibi. Yani böyle değişik bir his.
Tamam. Biraz önce içerisi nasıldı? İçeride daha mı rahattın?
Evet.
Arkadaşların yanında peki.
Evet.
Yarın için korkuyor musun?
Çok.
Herkesin önünde olacağı için.
Evet. Ve en son ben olacağım. Kızlar hemen gidecek.
Ha, yok hayır yarın kimse gidemez.
Ha,
Herkes aynı anda bitecek. O yüzden gitmeyecekler.
öyle mi?
Ha, bek herkes bekleyecek ya.
Ben size atacağım bugün ses kaydı.
Olur. Olur tamam.
Tamam.
Hazırsan sorularla başlayalım. İki tamam. Sınav bitti. Şimdi nasıl hissediyorsun? Dur gitme.
Hı.
Rahatladı mı şu anda? Biraz daha. Peki ne kadarını yapmışsındır sence? Ben şu an tam ezberimde yok. Memnun musun performansından? Değilsin. Peki. Şu an hala başka bir boyutta mı hissediyorsun? Evet. <laughs> Tamam. Tamam Bilge Hanım, teşekkür ediyorum. Güzel bir sınavdı. Görüşmek üzere.
Ne zaman belli olacak?
Ee,
Birazdan atıyoruz.
şimdi şu- heyecan durumu nasıl olur?
WhatsApp'a mı atıyorsun?
Çok.
Çok fazla heyecanlısın.
Aşırı. Elim ayağım titriyor.
Gerçekten.
Vallahi. Beni biliyorsunuz hocam.
Evet, normalde de heyecanlanıyorsun.
Evet.
Peki e, bu heyecana karşı e, neler düşünüyorsun yapıp yapamama konusunda?
Bilmiyorum hocam.
Heyecan seni yenebilir mi acaba? Yoksa sen heyecanı yenebilir misin?
Ben yenerim.
İnşallah. Hadi bakalım o zaman.
Öyle düşünüyorum ama.
Peki. Çift sesle başlıyoruz.
Durun hocam.
Tamam.
Hazırım.
Soruyorum. Bitti sınavımız. Şimdi nasıl hissediyorsun?
Şu anda da kötü hissediyorum.
Hala kötü mü hissediyorsun?
Kötü hissediyorum çünkü yapamadım.
Ne kadar yapıp yapamadığın hakkında fikrin var mı senin?
Hiçbirini yapamadım bence.
Hiçbirini yapamadığını mı düşünüyorsun?
Evet.
Ben bilemiyorum şu anda bakacağız puanları. Ee, peki sınav esnasında sesleri duymanı engelleyen bir şey oluyor mu? Ya da yani ses hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum şu anda hiçbir şey hocam.
<laughs> Tamam peki. Tamam Oğuz görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet Zeynep heyecan durumun nasıl?
İlk kez denemeye giriyorum.
Evet.
Birazcık heyecanlıyım.
Biraz.
Biraz.
Ama performansını etkileyeceğini düşünmüyorsun değil mi?
İnşallah. İnşallah etkilemez.
Peki ne kadar yaparsın yüzde 80-90 yapar mısın acaba doğru?
Çok iddialı konuşmak istemiyorum yani yaparım.
Ama içinden öyle bir şey geçiyor.
İnşallah.
İnşallah. Peki. Çift ses sorularıyla başlayalım. Dört tane. Bitti sınav Zeynep.
Evet, tamam. Ben de
Şimdi hislerini alabilir miyim?
hiçbir şey yapamadığımın farkındayım.
Neden?
Yani çünkü yani duy, yani duyduğum hiçbir şekilde veremedim. Çok heyecanlıyım.
Peki, ha heyecan buna engel oldu.
Çok heyecanlıyım.
Yani normalde sesleri duyabildin fakat çıkartırken bambaşka bir şeye dönüştü.
Veremedim.
Nerede başladı bu?
Farkındayım ben.
İlk sorudan itibaren mi öylesi?
Evet, ilk, yani sanırım evet ilk sorudan itibaren vardı. Arada bir Dörtte ya da üçte bir tanesi doğruydu. Sonuncu sanırım. Üçüncünün sonuncusu doğruydu.
Peki e, ne yaptıysan engel olamadın mı kendine?
Hayır olamadım. Çok çok gerildim. Bir de sizi izledim. Yani siz çalarken izlemeyecektim normalde izledim.
Hmm, evet bence bakmamışsın. Evet bu güzel bir tecrübe olmuş oldu. Daha yeni başladın zaten. Ee, bir dahakine inşallah bu iyi bir dönüş sağlar sana tabii ki. Teşekkür ediyorum. Heyecan durumu nasıl?
Yani hocam ben heyecan biraz birazcık var.
Birazcık var.
Tabii.
Daha önceden deneyim olmuş olması iyi bir şey.
İyi bir şeydi hocam. Yani gene heyecanlandım. Bu heyecanımı yenmem gerekiyor.
Tabii ister istemez. Evet. Peki ne kadar yapabilirsin sence? Yani yüzde kaç doğru yapabilirsin?
Hocam e, Ezgi hariç diğerlerini yapabileceğimi düşünüyorum şu an.
Tamam.
Yani
<clears throat> Peki içerisi mi daha heyecanlı burası mı? Yani o insanlar...
hocam içeride kıpkırına gidiyor.
Ha hiçbir şey yok. İçerisi normal.
Yok içerisinde şarkı söylüyoruz.
Tamam peki. O zaman çift ses sorularıyla başlıyorum. Bitti Furkan. Şimdi nasıl hissediyorsun?
Yani hocam yapamadım.
Neyi yapamadın mesela?
Ritimde kaçtı, ezgide kaçtı. Dört ses ve üç seste problemim vardı.
Öyle düşünüyorsun.
Evet.
Peki nerede moralin bozulmaya başladı ya da e, motiveni yitirmeye başladı?
Ezgi'de hocam.
Ezgiye kadar dayanabildim diyorsun orada.
Ezgi'de Ezgi'ye kadar dayandım. Üç ses ilkten verdim. Ondan sonra iki seste bir hafif iki seste kaydım. Bir tanesini yapamadım.
Hı hı. Peki yaptıkça hep bunları düşünerek mi devam ediyorsun?
Üç seste.
Mesela 3 sese geldin, 2 seste hata yaptım diye düşünüyor muydun? Çünkü hatırlamak zor bir şey yani.
Bu sefer düşünmedim hocam. Bu sefer düşünmedim. Bu sefer iki sesi yaptım. Hatamı yaptım. Direkt üçe odaklandım.
Evet.
Ee, üçte de bir problemim oldu. Ondan sonra ona da odaklanmaya bıraktım. Ezgi'ye geçtim. Ama Ezgi'yi yapamadım. O Ezgi'de moralim bozuldu. O yüzden.
Peki tamam. Teşekkür ediyorum Furkan.
Kolay gelsin hocam.
Nasıl hissediyorsun?
Normal hocam ben dersteki gibi aynı.
Heyecanın yok yani. Hep mi heyecanlısın yoksa?
Ya yok gibi de ya yapamayacağım gibi bir isim var ama heyecan yok yani.
Tamam peki. O zaman çift sesle başlıyoruz. Birinci sorumuz. Ee, Benim sana tavsiyem şu. Her soruda nefes alıp yavaş ve odaklanmaya çalış. Ee, ben çok şey yapacağı kanaatindeyim. Hadi bakalım birinci soru. Sınav, dur gitme. Şimdi nasıl hissediyorsun?
Hocam aynı hissediyorum ben.
Hiçbir şey değişmedi.
Aynı. Ya çok heyecan yapmadım. Sadece kendim tam bilmediğime eminim. Ona emin olduğum için
Evet.
ya heyecan
Şimdi burada mesela bil, bilme neyi bilebilirsin mesela?
yani tam hazır hissetmiyordum sınava kendimi hocam.
Peki şöyle düşünelim. İki ses sorularında nasıl tam hazır hissedebilirsin sence kendini? Ya da ne zaman hazır hissedebilirsin?
Sınava kadar mesela hazır o özgüven doğar bana en azından hocam. Derim ki
Peki ezgi tekrarlarında e, sen şimdi bugüne kadar hep gitarla bir şeyleri çalarken kendi e, dinlediğinle çaldı.
evet.
E, evet piyano değişik farklı bir enstrüman ama sonuçta bir müzik çalıyorum orada.
Güzel de bir müzik vardı ikinci soruda özellikle. Yakalayabilirken bıraktın. Yani kendi bıraktın böyle sesi. Detone oldun ama bilerek bir detone olunmuş gibi. Yani orada mesela hiç çalışmana gerek yok aslında.
Evet.
Ama orada nasılsın?
İyiyim hocam siz nasılsınız?
İyiyim. Heyecan var mı?
E, biraz.
İçeride mi daha çok heyecanlısın burada mı?
Burada.
Peki ne kadar başarılı olabilirsin sence? Sınavın ne kadar ne yapabileceğine inanıyorsun?
E, kafamda bir iki plan çizdim. Hani iki ses, üç ses, dört ses.
Evet.
Onlar da hani başarılı olabilirim ama ezgiyle ritim tekrarında belki başarılı olmayabilirim.
Peki. O zaman çift sesle başlıyoruz. Peki Ali, sınavımız bitti. Sence şu anda nasılsın?
Kötü hocam.
Neden?
İstediğim gibi geçmedi.
Neye engel olamadın peki?
Neye engel olamadım? <clears throat> Sesleri bulmaya çalışırken yanlış tonlara geçtim. Bir daha geri geldim. Bir daha aynı tonlara gittim.
Şeyi e, yani yanlış mı doğru mu yapıyorum ya da yanlış yaptım düşünceleri mi seni hep bir sonraki soruda daha da heyecanlanmana sebep oldu?
Daha kötüye doğru sürükledi beni. İlk sesleri bulamadım. Hepsinin hemen hemen hepsinin ilk seslerini bulamadığım için genellikle orta sesleri buluyorum veya üçüncü sesleri bulduğum için.
Anladım. Peki normalde de böyle mi?
Normalde böyle değil.
Engel olamadın heyecanı. Tamam Ali'cim. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam.
Heyecanlı mısın?
Biraz heyecanlıyım.
Peki kendinden ne bekliyorsun? Ne kadar yapabileceğin kanaatindesin?
Yani yaparım.
Çoğunu yapabilirim diyorsun.
Eh, yani yarı yarıya yaparım.
İnanıyor musun kendine? Gerçekten inanıyor ve güveniyorsun değil mi?
İnanıyorum.
Müzikal açıdan çünkü gerçekten başarılı bir insansın.
Hı hı.
Yani bu e, motive olman için değil, öyle bir insansın. Bunun tabii sorumlulukları da var. İster istemez daha çok şey bekliyorlar senden.
Hı hı.
E, insanlar daha başarılı olmanı istiyorlar. Bu bazen ağır bir yük de olabiliyor ister istemez. Peki, hazır hissediyor musun kendini?
Hazırım.
Başlıyoruz o zaman. Çift ses birinci soru. Bitti sınav. Dur gitme. Şimdi ne hissediyorsun?
<laughs> Hocam galiba hepsini yanlış yaptım.
Ne oldu? Nerede koptun peki? Bilmiyorum doğruyu yanlışı birazdan söyleyeceğim.
Üç, üç ses, dört ses hiç yoktur büyük ihtimalle. Çünkü hiç duyduğum şeyi vermedim yani. Eminim.
Peki ne engel oldu sana? Biliyor musun ya da çözebiliyor musun?
Hocam bir yere dalıp gittim şurada böyle. Sizin sizi çok duymuyorum. Niye öyle oldu?
Hmm. Şey yani burada bir ses var ama sen de başka bir alemde.
Var ama ben de o aynen öyle oldu.
Evet. İşte bu zaten yani şu anda benim istediğim bunun olduğunu görmeniz.
Çünkü evde bakıyordum gayet güzel.
Evet.
Şu an yapamıyorum.
Evet, evet. Ya normalde birçok arkadaşımız aynı şeyi yaşadı. Burada sorun şu. E, heyecana karşı ne yapabiliriz? Şimdi bunu gördük.
Hı hı.
Bir sonraki sınavda hamle yapmanızı isteyeceğim sizden.
Bir de hocam çok ciddisiniz yani.
Ama ama sınavda öyleler maalesef.
Gerçekten çok.
Şimdi melek yok. Bir tek başıma moda olsaydı daha da bir gergin ortam oluyor. O da da pek gergin maalesef.
Ay on, on zaten o şey. Ay canım melek hocam.
Evet. Peki tamam bu kadar Efteli.
Hocam hepsi yanlış değil mi?
Merhaba Aleyna. Nasıl hissediyorsun?
Merhaba hocam. Heyecanlıyım.
Çok mu? İçeride mi daha çok heyecanlanıyorsun, burada mı?
Ya bilmiyorum gelirken falan ilk geldiğimde çok heyecanlı değildim ama şu anda heyecanlıyım ama değilmiş gibi hissediyorum. Çok garip hissediyorum.
Hmm. Değişik duygular, evet.
Bilmiyorum bu sefer e, bilmiyorum.
Ee, bir önce yaptığımız küçük denemede e, birinci olmuştum.
Evet.
Bunun da bir baskısı var. Yani insanlar çok şey bekliyor olabilirler senden. Bir deneyelim bakalım. Çift sesle başlıyoruz. Birinci sorumuz. Final sınavımız bitti. Neler hissediyorsun şu anda?
Ee,
Sakinleşebildin mi?
yani bitti.
Evet. Yaptıkça biraz daha sakinleştin mi yoksa daha mı arttı?
Yok ben e, ezgi ve ritimden korkuyordum. O yüzden yapabildiğimi de düşünmüyorum ama bakın.
Orada bir korku. Hmm, bakacağız.
Evet.
Peki.
Bitirmeye çalıştım.
Neden? Bir önce bitsin ve kurtulayım.
En azından. Hatırlamasam da yok hatırlamasam da sonunu getirmeye çalıştım.
Ha, evet.
Belki tutar diye.
İyi, olumlu bir şey. Evet, iyi yaptın. Peki, teşekkür ediyoruz Aleyna.
Evet.
Sınavımız bu kadar.
Ben teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Heyecan durumu nasıl?
Kontrol altında şu anlık.
Peki. İçerisi mi daha heyecanlı, burası mı daha heyecanlı?
Yani içeride pek bir şey olmuyor. Burası daha heyecanlı hani.
Peki. Ne kadar başarabileceğin kanaatindesin?
Ee, bilmiyorum ya bir şeyden şart koşmadım kendime.
Peki. Tamam. O zaman çift sesle başlayalım. Çağatay nasıl hissediyorsun şu anda?
Heyecanlı.
Şu an daha mı heyecanlı?
<laughs> Aynen.
Peki soruları yaparken kafanda e, dinlemeni engelleyen şeyler oluştu mu?
Yani kalp ritminin hızlanması gibi.
Evet. Basınç çok oldu mu?
Aynen.
Şey e, genelde benim gördüğüm şu ana kadar e, yanlış yaptığını düşündüğü soruda bir sonraki sorular evet gitmeye başlıyor.
Motive düşüyor. Aynen.
E, genel itibariyle nasıl hissediyorsun şu anda? Ne kadar yapmış olabilirsin sence?
Yarısından düşük yaptığımı düşünüyorum şu an.
Peki. E, soruların zorluk derecesi sence ya da duyumunu engelleyen başka bir şey? Her şey normal miydi?
Ya her şey normaldi aslında da hani sadece psikolojik olarak epey bir etkisi var ya.
Tamam. Tamam teşekkür ediyorum Çağatay.
Rica.
Heyecanlı mısın?
Biraz.
Biraz. İçerisi heyecanlandırıyor mu insanı yoksa burası mı daha çok heyecanlandırıyor?
İçeride çok heyecanlanmayacağımı düşünüyordum. Buraya gelince biraz heyecanlandım.
Evet ister istemez. Peki. İki ses de var. Sizin bölümde tek ses de var galiba. Tam anımsamıyorum ama ben tamam peki.
Yok 2 3 4 ses var.
İki sesle başlayalım. Gitme. Şu an nasıl hissediyorsun?
Şu an bilmiyorum çok odaklandığım için ne hissettiğimi düşünmem mesela.
Güzel. Peki e, soruları cevaplarken şey düşündün mü hiç? Yani şunu yaptım, bunu yapamadım, yapıyorum, yapamıyorum.
Yani yarım gibi 50 puan civarı bir şey düşünüyorum şu an kafamda.
Tamam, peki.
Bilmiyorum.
Tamam. Sınavımız bu kadar. Hazır mısın? Heyecanlı mısın?
Biraz.
Biraz. İçeride heyecan durumları nasıl? Orada daha mı sakin?
Orada daha fazla.
Daha mı fazla?
Sıram yaklaştıkça heyecanım artıyor.
Hmm, doğrudur. O zaman başlayabiliriz. Hadi bakalım. Çift ses birinci soru.
Peki Serkan sınav bu kadar. Bitti şu anda. Şimdi nasıl hissediyorsun? Hiçbir şey hissetmiyorum. <laughs> Heyecanın şu anda nasıl?
Sonucunu bekliyorum. Biraz daha az.
Yaptıkça azalmaya başladı.
Aynen hocam.
Peki ne kadarını yapmışsındır tahminince soruların? Ya da nerelerde böyle e, hiçbir şey hissetmiyorsun? Hissediyorsun sence?
Yani hissetmiyorum.
Hiçbir şey hissetmedim bak. Tamam teşekkürler Serkan bu kadar.
Aynen hocam. Kolay gelsin hocam.
Evet. Nasılsın Akif?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Daha başlayalı bir hafta oldu değil mi?
Evet hocam.
Peki. Daha önceden e, müzikle amatör olarak ilgileniyorsun.
Kendi çapımda evet, evet.
Program yapıyorsun. Tamam. Şu andaki heyecan durumun nasıl peki?
Yani 1 ile 3 arasında değerlendirirsem 2.
Güzel. O zaman e, iyi bir sonuç çıkartabilirsin.
İnşallah.
İnşallah. O zaman başlayalım. İki ses. Tamam. Bitti Akif dur gitme.
Gitmeyeyim hocam.
Gitme. Nasıl şimdi hissediyorsun?
Şu anda sakinleştim.
Sahi bitti sınav. Ne kadarını yaptığın kanaatindesin?
Yani yüzde 40 ya da 50.
Peki e, soruları cevaplarken e, doğruyu ya da yanlışı hesap ettin mi hiç? Şu an doğru yaptım, şu an yanlış yaptım gibi yaptın kafan.
Evet. Evet.
İyi yapmışsın peki.
Evet.
Telefon çalıyor görüşürüz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Nasılsın?
İyiyim.
Heyecanlı mısın?
Biraz.
İçeride mi daha çok heyecanlıydın burada mı?
Burada biraz daha girdim. Evet, biraz daha oldu.
Burada evet.
Aynen.
Peki ne kadarını yapabilirsin sence bu sınavın?
Ee, <clears throat> 60 %60'ı diye düşünüyorum.
%60'ını yapabilirim diyorsun. Peki.
Yani öyle bir iddiada bulundum ama
Peki %60'ıyla bu sınavı gerçekte başarılı olabilir miyiz? Son düşünür bu.
nasıl ya anlamadım.
Yani %60 da gerçek bir sınav olsa sınavı kazanma ihtimalimiz olabilir mi acaba?
Hmm. Ee, yani daha yüksek olması gerektiğini düşünüyorum. Ona da geliştirebilirim de genel duyduğuma göre kazanabildiğimizi düşünüyorum. Yani 35 alanda giren de duymuştum yani.
Peki. Hmm. Evet.
Rakiplere göre değişir.
Rakipten rakibe değişir yani.
Evet. TYT'den ne yapmayı düşünüyorsun? İyi bir puan alabileceğin kanaatin var mı?
Yani umarım.
Umut ediyoruz.
Evet, ümit ediyorum sadece.
Peki. Peki o zaman çift sesle başlayalım.
Evet.
Şu an nasıl hissediyorsun?
Ee, biraz kötü hissediyorum <laughs> sanki.
Neden?
Her şeyi batırmış gibi hissediyorum. Evet.
Ha. Peki bu sınav esnasında da bu geliyor mu aklına? Yani yaptıkça doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum gibi bir hesap yapıyor musun kafanda yoksa akışa mı gidiyorsun?
Ya, yapıyorum. Yapıyorum yani. Orada zaten iyice batırıyorum.
Ha.
Yani yanlış yaptığımı düşününce aklım öbür soruda kalıyor.
Yanlış yaptığını düşündükçe evet, evet
Yani eski soruda kalınca yenisini de kaçırıyorum iyice hepten.
anladım. Şimdi ben sana bu kaydı atacağım.
Tamam.
Ee, sen dinlediğinde şunu fark edeceksin. Doğru da yanlış yaptım dedin ve sonrası gitti.
Evet sonra
Demek ki düşünmeseydin aslında belki çok daha güzel şeyler çıkartabilirdin. Sınavımız bu kadar.
evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben.